Boyun ağrın varsa öncelikle nefesini kontrol edelim. Sığ nefes alıyorsan bu seni ekstra strese sokuyor olabilir ve de bu da boyun ağrılarına neden oluyor olabilir. Doğru nefes diyafram nefesidir. Bunun için de nefes alıp verirken karnımızın şişip şişmediğini gözlemleyebilirsin. Bir diğer yöntem beden taraması yapmak. Beden taramasında amaç gereksiz yere kasılı tuttuğumuz kaslarımızı keşfedip onları serbest bırakmak. Gözlerini kapatıp hafifçe ağzını aralık bırakarak ağız içinden başlayabilirsin. Dilin kasılı mı, yanakların kasılı mı, kaşların kasılı mı, yüzünde hangi kaslar kasılı duruyor? Onları serbest bırakarak devam ettirip boynuna bakabilirsin. Kasılı mı duruyor? Omuzlarına bakabilirsin. Bütün bedenine bunu yapabilirsin. Boyun ağrılarına iyi gelen hareketler de Part 2'de.